Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarım boşta 34 derecede. Şurada yukarıda görüyorsunuz zaten 2 terabayt yazıyor. O HDD, alttaki de M2. Sağda görüyorsunuz zaten Steam, TeamViewer, Epic Game, Origin. Yani sistemi yorduğumu düşünüyorum. Bu açık programlarla beraber Chrome da var. Battle.net, Discord ve diğer nice programlar. Yani masaüstüm bile hareketli, o bile CPU, RAM yiyor. Şimdi ben bunu yan ekranıma aldım arkadaşlar. Oyuna başlayalım. Evet, ayarlara girelim. Masa üstüne attı, bir dakika. Ayarlarımıza girelim. Evet, 120 Hz. Full HD. Bunları ekstra yapalım. Bunu da ekstra yapalım. Ekstra. Ekstra. Bunu normal, normal. Bunlar. <clears throat> Başka ayar var mı? Bunları da yükseltelim. Evet. Yüksekte. Bunu da yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Evet. Ayarlar. Bunu da yükseltelim. Evet. Şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Çatışalım.
Still waiting on Pearson.
Is ahead. Get that door open.
Yani şu an ekran kartımı da zorluyorum. M2'yi de zorluyorum. Yani zorladığımı düşünüyorum arkadaşlar.
Enemies in the trenches!
Şu an derecelerde seyrediyor.
Enemies down! Daniels, get a thermite on that gun!
Boştayken, bilgisayar boştayken bilgisayar hiçbir şey yapmıyorken 34 derecelerde, 35 derecelerde seyrediyor.
Use thermite on the guns!
Şu an oyun oynuyorum. 42 derece, yani 43 görmedim.
Fire in the hole!
42 derecelerde seyrediyor.
I've got grenades and smokes.
Yankee Schweine! Bunker, get ahead! There's more guns up ahead! Keep moving!
Evet, biraz yaklaşmış.
Got ammo for you, Private! I need more ammo, sir! This is it! Last 150! Grenade!
We need to sweep this area before hitting the 150.
Enemies got the one. I need that aid kit! Clear the area! Here you go! Enemies down! Hit the last guns! Charges planted! Tiger! Find cover!
We have to take it out!
With what? We still got some thermite! It ain't enough! It has to be! Pearson and I will draw its fire! Daniel, you plant a thermite on the back! Now move!
Thermite out!
Tank still active.
Enemy reinforcements!
Find cover!
Daniels, I got ammo! God damn it! Grenade out! I need ammo, sir!
It's Perez!
He's hit! It's okay. I've got you, son. Ah! Lieutenant!
Ami. Verfluchten Schweine. Amerikanische Arschlöcher. Sie werden uns nie schlagen. Was machen sie denn hier auf unserem Kontinent? Hä? Mich alle am Arsch lecken, verflucht.
Turner! Enemy reinforcements, fall back!
I'm not gonna make it. Leave me. I got you. Go.
We're not gonna make it!
Turner! Enemy reinforcements, fall back!
I'm not gonna make it. Leave me. I got you. Go.
We're not gonna make it!
Stay with me. Turner! Lieutenant! You gotta get our boys out of here.
No, we can still make it!
You have to retreat.
No, we ain't leaving you here.
You get me up, I'll hold them off. You have to go! Go!
It was an honor.
No sacrifice too great. Go.
Fall back!
Sergeant! Move! Move!
Fall back!
Move!
Fall back!
Do that!
Those an order, goddammit!
Move! No!
Go!
No!
Go!
No!
Bank right! Hard right! The pressure, boys! My empty six! I've got a bogey on your six! I'm taking damage! Get out of there! Trying. Slow. There's one on me! Run close left, I'll go right. Move! Get that bogey off your tail! We're taking damage! Bomber down! There's a crowd on your tail! Get out of there, Wells! He's all over you! Left rudder's jammed! We're losing up! We're hit! We're hit! All out! There's an enemy on your six! On your right! I see him! Krauts are bugging out.
Heads up, we got more flak.
Guess I spoke too soon.
Mayday! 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 We're going down! Repeat, we are going down! Flak hit! Left engine is out!
We're taking damage! All systems inoperative!
Skies are clear. 10 miles out from target.
Krauts are back.
On our six! Can't get a clear shot. Watch to your right. Can't get him off me.
Stay on him. Don't let him get away. There's an enemy right behind you.
Shot! Shot! Open your throttle! Get away from
Stop shooting at us!
That one's mine! Tank hard, look right behind you.
Get a clear shot.
Still in the air. My gun's down. Watch straight ahead. I see him. I'm on your wing.
Left rudder's jammed! We're losing altitude!
A heavy just went down. You gotta protect him.
Knock off the friendly fire!
You got a bogey on your six. Where'd he go? Where'd he go? In my sight. Another bomber just went down.
Damn it! Shot!
Got one on my tail.
Hook left! Hook left! Make it tight!
Move! Get that bogey off your tail! My engine's damaged. There's one on me. Run hook left. I'll go right.
Oyundan hemen çıktım ve 42 derece arkadaşlar. 42-43'tü. 42'de şu an duruyor ve hemen testime başlıyorum. Hemen tıkladım. Evet, bakalım ne ölçecek. 42 derecede bakalım ne yapacak. Bakalım ne yapacak.
3510 gördüğünüz üzere gayet iyi bence. Yorduğumu düşünüyorum. Chrome olsun, arka planda çalışanlar olsun, masaüstümün hareketli olması olsun, grafikleri açtım gördünüz. Gayet yorduğumu düşünüyorum arkadaşlar. 3510 çok iyi bence. Evet, 53 derece oldu şu an. Şu an test aşamasında 53 oldu ve alev atıyor. 53 derece oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. 53 derece. Şu an sınırları zorluyorum galiba. Burada 5 kere test ettiğini gösteriyor. Orada da 2 GB'ımız olduğunu gösteriyor. 2 TB'ımızı. Zaten yukarıda da görüyorsunuz. 2 TB Leven markanın modeli. HD1 benim. 53 derecede. <clears throat> Yani bilgisayarı ben yorduğumu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama şu an 53 dereceyi gördük test aşamasında. Test aşamasında oyun oynarken 42, 43, bazı yerlerde 44, yani 47'ye düştü şimdi. Boştayken 33 derece. Ama benim havalandırmam iyi. İyi olduğunu düşünüyorum. Önde 2 fanım var, üstünde 2 fanım var, arkada da bir fanım var. Toplamda 5 fanım var arkadaşlar. Kasamın havalandırması gayet iyi. 47 derecede şu an. Okuma 3510 verdi. Yazma bakalım ne verecek. <clears throat> Yazmayı ne verecek? Heyecanla bekliyorum. 3184 verdi arkadaşlar. Leven marka 2 TB M2 SSD bize 3500'e 3000 veriyordu arkadaşlar. Yani ben bunu bilinmedik marka, gözü kapalı aldım, yorumlara bakarak aldım. Laptoplar için bence çok iyi olur. Gayet iyi olur. 50 derece oldu şu an. Daha yeni 53'tü. Okuma yaparken 53'e çıktı. Yazma işlemlerini ve yaparken 50'ye kadar çıktı.
Laptoplar için, bilgisayarlar için ya emsallerine göre 2 TB ve fiyatı da çok uygun arkadaşlar. Ben yani hepsi buradan 2000 liraya almıştım. Emsallerine göre 2 TB. Ya şimdi oyunlar 250 GB, 300 GB. Bir güncelleme geliyor, doluyor. 2 TB Leven marka gayet iyi. Ben memnunum arkadaşlar. Ve açılışı, bilgisayar açılışı gayet çok iyi. Şu alttaki gördüğünüz programların hepsi otomatik açılıyor başlangıçta. Gayet açılışı çok iyi arkadaşlar. Zaten test bitti şu an. 50 derecede devam ediyor. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Test ederim. Eğer tatmin olmadıysanız başka oyunlar önerin. Onu da test ederim. Evet, dereceleri görüyorsunuz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yorum yapın, beğenin, abone olun. Hiç değilse bir emek sarf ediyorum arkadaşlar. Evet. Sorunuzu bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Ne yapayım?
Hı?
Hı.
Video çekiyorum.
Hı.
Bu
Afiyet olsun. Yarın işe geçten götürüyorum değil mi?
Hı hı.
Şey değil mi?
Şey mi? Yarın işe götürmüşüm.
Hı. Yok, mutfakta bir tane şey var, oraya götürsün.
Hı hı. Hı hı.
Yani dolapta dolu. Hı? Onu götürsün, ziyan var.
Azarından azarından azarı çorba.
Çorba yok. Çorba dökeceğim ben.
Niye ya?
Örtünü bozulmuştu. Bir de dışarıda kaç defa ısıttım ben onu kaç defa.
Yok ya, bozulmamıştır ya. Bir şey olmaz.
Dökeceğim ben onu.
Hı hı.
Manyak mısın? Yenmez o artık.
Hı, tamam peki. Tamam sonra. Şey
O kadar yorgunum ki anlatamam şimdi. Beyinsel olarak. Ay bak.
Nereye taşındın? Büyük. Olur mu?
Coğrafyayı biraz halletmiş gibiyim.
İyi.
Matematiği de biraz halletmiş gibiyim. Yani sadece Tarih. Akşam olmadan tarih söylemek.
Geldim değil mi? Tamam sen anlat, ben dinlerim.
Hani geçen yapmıştık yani.
Hı. Tamam anlarız.
Onu son gün mü yapmıştık?
Son gün yapmıştık.
Yani cumartesi akşam yapalım.
Tamam anlarız.
Olur mu? Söz mü?
Olur. Söz. Aa.
Ya cumartesi sözü bir iki saat erken gelme imkanı yok mu cumartesi akşam?
Söz. Ana. Cumartesi ben halı sahaya gidiyorum.
Nereye?
Avrupa'ya. 9'a.
Nereye ki? Bir saat çıkın şu çıktıyı alalım hadi gel.
He.
Sınav çıkışına.
Otur.
Yeşil. Çok acıktım ya. Doymuyor.